Evet arkadaşlar. Ömer topunu şişiriyor. Topunun havası inmişti.
Büyüdü mü?
Evet Ömer, o sekiz P S I'ye kadar hava basacak. Kendisi otomatik duracak.
Ben ne zaman durur?
Bekle sen, o duracak şimdi. Bak sekiz oldu ya. O otomatik duracak.
Bak durdu.
Kendisi mi durdu?
Hı?
Tamam bak kendisi durdu. Gördün mü?
Aman.
sekize kadar bastı.
Aman çok büyük oldu.
Yeterli bence bu. Çok güzel oldu.
Büyük oldu.
Evet kocaman oldu. Demin küçücüktü değil mi?
Yeter yeter.
Tamam hadi çek bunu. Çıkar oradan toptan.
Baba ama havası iner mi?
İnmez. İnmez inmez. Çekebilirsin.
İner.
İnmez hayatım, inmez. Çek. Çek bak inecek mi inmeyecek mi görürsün. Çek çek çek. Güçlü çek. Bak inmiyor, gördün mü? <laughs>
Aman.
Beğendi mi şimdi?
Bak.
Zıplat bakayım.
Taş gibi her yere tutuyor.
Şurada zıplat.